Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu geçenlerde Instagram'da paylaşmış olduğumuz soru cevap hikayesinde gelen soruları cevapladığımız bir video olacak. Ama onun öncesinde bir konuya değinmek istiyoruz. Bu konuya burada son kez değinmek istiyoruz ve bir daha bu konunun asla konuşulmasını, gündeme gelmesini istemiyoruz. İlk kez ve son kez bir açıklama yapmak istiyoruz. Konuya sen girmek ister misin?
Tabii WhatsApp'ta bununla ilgili bir açıklama yaptım ama yine YouTube'da da hani belki orada olmayanlar, bizi sevmeyenler, bizden nefret edenler bu açıklamayı duymak isteyebilir. Yani benim en çok bu aralar duyduğum şey, siz insanlardan komisyon alıyormuşsunuz, reklam parası alıyormuşsunuz gibi sözcükler çok geliyor. Hani siz öyle bilmiyorduk ama arkadaşlar bu biz bir dernek değiliz. Biz bir Kanada Yolu olarak bir, aslında bir iş kolu burası. Sosyal medyayı bilen biliyor ama bilmeyenler belki o kısmı kaçırıyor. Yani YouTube, Instagram, yani WhatsApp bunlar bir iş kolu Kanada Yolu için. Kanada Yolu buradan bir gelir beklentisi var tabii ki. Tabii çok büyük paralar tabii kazanmıyoruz. Zaten YouTube'dan kaç para kazanacağımızı tahmin edebiliyorsunuzdur. İzlenme sayılarımız iki bin beş yüz üç bin. Gelen para hani bir dolar iki dolardır diye tahmin, yani biliyorsunuzdur. Ama asıl parayı da reklamdan almamız gerekiyor. Reklam işbirliği yaparak bir para gelir elde etmemiz lazım ki biz bu işi daha motive ve daha iyi yapalım. Tabii ki tek amacımız para kazanmak değil. Burada size bir bilgiler veriyoruz. Kimini seviyorsunuz, kimini sevmiyorsunuz, kimi beğeniyorsunuz, kimi beğenmiyorsunuz. Ama siz de buradan birkaç bilgi edinebiliyorsunuz ve bunlardan tabii ki katıl butonumuz yok veya WhatsApp grubuna aldığımız kişilerden beş dolar ver WhatsApp grubuna gir demiyoruz. Ücretsiz size bilgi sağlıyoruz. Bunun karşılığında da işverenlerden, yani ticaret yapanlardan, bir para kazananlardan onların reklamını yapmak için para talebimiz oluyor, doğru. Veya herhangi bir, bir iş yaparken hani tamam bunu yapalım ama bundan bize yüzde on komisyon verin muhabbetleri tabii ki oluyor. Çünkü bu bir iş kolu. Karşı taraf da iş yapıyor. Biz de o iş yapanın reklamını yapmak için, ki reklamın anlamı zaten biliyorsunuz ki tanıtım, ücreti tanıtım. Onun için bir ücret talep et, ediyoruz.
Şöyle araya girmek istiyorum. Aslında biz bu zamana kadar birçok reklam yapılmasına sesimizi çıkarmadık, müsaade ettik. Çünkü gerçekten aslında eskiden daha motiveydik. Yavaş yavaş insanlar bu motivasyonumuzu kırıyor. Çok fazla Türklere yardımcı olma düşüncesiyle yola çıkmıştık. Bu gru- WhatsApp grubunun açılmasının en büyük nedeni de reklam alalım değil. İnsanları birleştirelim ve insanların sorularına hızlı bir şekilde yanıt verelim. İhtiyacı olanlar birbirleriyle buluşsunlar istemiştik. Bu şekilde açmıştık. Ve yine aslında amacına hizmet etmesi için birçok insanın, özellikle bu hanımların kendi evlerinde bir şeyler üretip, işletme olmayan, kendi evlerinde bir şeyler üretip emekleriyle para kazanmaya çalışan insanlara çok fazla yardımcı olduk. Hiçbir ücret vermeden e, reklam yapmalarına izin verdik. Onun dışında bazı şirketlere de yine grubumuzun e, hayrına olması için ücret talep etmeden dedik grup için herhangi bir indirim yapın, o şekilde paylaşın mesajınızı. Bu şey, bunlara bile izin vermişken neden bu kadar çok tepki çektiğimiz aslında ben biliyorum. Ee, bu kadar ulaşılabiliyor olmamızdan kaynaklı insanlar hadsizlik yapabileceğini düşündü. Ama Bundan sonra buna izin vermeyeceğiz kesinlikle. Bunu bilin. Kimse WhatsApp'tan, oradan buradan rahat rahat bize ulaşıp yine ulaşabileceksiniz WhatsApp'tan ama istediğinizi söyleyemeyeceksiniz. Direkt mesajınız silinecek ve gruptan çıkartılacaksınız. Daha saygı çerçevesi içerisinde yürütmemiz gerekiyor bu işi. Yani bize öyle rahat rahat ağzınıza geleni söylemek istediklerinizi kötü anlamda söyleyemezsiniz. Bizim emeğimiz var, yaptıklarımız var ortada. Ne kadar çok insana yardımcı olmaya, şu kadarcık kısa bir süre, sekiz dokuz aydır buradayız. Biz daha kendi hayatımızı kurmamışız. Edin'in telefonu günde en az on kere aranıyor hiç tanımadığı insanlar tarafından. Ve o kadar çok insanlara cevap vermek için mesai harcıyor ki biz bu kadar emek veriyorken sizin bu kadar hadsizlik yapmanız, yapanlar için söylüyorum, yanlış anlamayın, asla kabul edilebilir bir şey değil bundan sonra bizim için. Ben hiçbir YouTuber'ın duymadım ki, görmedim ki, siz gördüyseniz yazın lütfen. Ücretsiz etkinlik yaptığını, ücretsiz herhangi bir reklam yaptığını, ücretsiz size herhangi bir şey verdiğini duymadım. Biz bu kadar ücretsiz etkinlikler ve ücretsiz toplanma grupları oluşturmuşken bu kadar insanların te- tepkisini görmek bizi gerçekten çok şaşırttı. Bizim bakış açımız da değiştirdi aslında bu olaylara karşı.
Tabii biz biraz da yapıcı olmaya çalışıyoruz. Hani insanlara bir eşitlik, hani herkes orada istediğini yazsın falan hani. Ama daha sonra baktık ki ben o mesajları silince ya burası demokrasi ortamı, sen nasıl bu mesajları silersin oldu. Ya biraz arkadaşlar şey karıştırıyorsunuz. Kanada Yolu bir dernek, bir hayır kurumu değil. Yani tamam biz iyilik yapmaya çalışıyoruz.
Biz çok fazla o şekilde ilerledik.
E tabii, tabii bir, aynen.
Hayır kurumu gibi ilerledik çünkü.
Çok ücretsiz etkinlik yaptık. Çok insanla buluşturduk, işe, işe soktuk. Hani bunlar söylenmez belki ama birçok şey yaptık. Ya onu yapınca herhalde insan şey oldu. Bunlar ücretsiz yapıyor, bunlar hayır kurumu diye düşünmeye başladı. Ama işveren, e tabii.
Zorundaymışız gibi olmaya başladı.
Ama herhangi bir muhasebeciden hani gel şu muhasebeciyi yapalım, senden yüzde on komisyon alayım, sana reklamını yapayım dediğin zaman sen muhasebecilerden para istiyorsun döndü. Arkadaş muhasebeci Türklerden para kazanıyor. Benim üzerimden eğer müşteri çekecekse, benim Instagram'ımdan, YouTube'umdan bu reklam yapılacaksa tabii ki ben de para kazanacağım. O onun işi, bu benim işim. Hani karşıda şey, bunun en güzel örneği Kanada geyikleriyle Burcu Akyol'u örnek verebilirim. Mükemmel bir işbirlikleri var. O ondan para kazanıyor, o ondan para kazanıyor ama kimse demiyor ki vay bak bunlar birbirinden komisyon alıyor.
Diyebilecekleri bir yer çünkü. Bir yer yok çünkü.
E tabii. Çünkü onlar bunu söyleyecek kimse, onlar o muhataba giremiyor. O saygı, yani herkes ona Burcu Hanım diyor ya Evren Bey diyorsunuz ona. Hani Edin bana herkes kanka ne haber, Edin ne haber diyebiliyor. Hiç rahatsız olmuyorum. Yani o samimiyeti ben verdim. Öyle samimi de olmak istiyorum ama arkadaşlar arkadaşlık ilişkisi bambaşka bir şey. İş yani bu YouTube bir iş, Instagram bir iş, sosyal medya bir iş. Onu bence karıştırmamanız gerekiyor. Hani sonra diyorlar ki biz sizi tanıyoruz, duyduk, para almaya başlamışsınız, para istiyormuşsunuz insanlardan. E abi evet doğru, yani biz bunu saklamıyoruz ki, biz insanlardan para istiyoruz. Eğer bizim YouTube'umuzda Tanıtımı yapılacaksa, eğer WhatsApp grubumuzda kendi reklamını yapacaksa ve bundan para kazanacaksa biz bunun için para istiyoruz.
Reklam için.
Doğru. Hani bu gizli bir şey değil. Hani sanki şey gibi dedikodu alıyormuşsunuz. Abi biz söylüyoruz. Biz hiç saklamadık bunları. Hani biz YouTube'u yani evet sizi bilgilendirmek için yapıyoruz ama artı bize bir katkı olsun, bir iş kolu olarak da yapıyoruz. Ve umut ediyoruz ki yarın öbür gün YouTube'umuz çok büyür.
Evet.
Hiçbir iş yapmayız, sadece sosyal medya yaparız. Hani hedefimiz de amacımız da çok zor. Hani çünkü bizim izleyici kitlemiz Kanada ile sınırlı. Kaç kişi hani takip edecek bize. Ama umuyorum, umuyorum ki bir gün böyle bir şey olur ve gerçekten sadece sosyal medyadan para kazanırız.
Bir de şey çok üzüyor insanı. Ya on tane şey yapıyorsun, bunun sadece iki tanesini paralı yapıyorsun. sekiz tanesini canı gönülden severek ve yardım adı altında yapıyorsun. Ama insanlar sadece bu iki tanesine odaklanıyor. Gerçekten bu çok büyük bir nankörlük, çok büyük bir yani hadsizlik aynı zamanda.
Tabii. Ya buna şöyle yapalım. Yani biz beş altı tane dış alan etkinliği yaptık. iki tane de iç alan etkinliği yaptık. Ve hiçbirinden para almadık. Ya bunu isim vererek söylemeyeceğim ama başka YouTuber'lar böyle etkinlikte, tanışma etkinliklerini bilet satarak yapıyor. Ve kimse onlara aa bilet sattı demiyor. Tıpış tıpış gidiyorlar ve mutlu ayrılıyorlar. Çünkü paranın karşılığında onunla tanıştı. Ama biz Edin'in, ben kankisiyim ya onların, hani Edin etkinliğine gittik. Abi orada bak konuşmayı duydum. Adamdan şey, mekan sahibinden komisyon istedi. Ya öyle bir şey olmadı tabii de hani böyle muhabbetler dönmesi çok saçma.
Olsa bile o kadar normal ki yani başka YouTuber'ların etkinliklerinde parayla gidiyorlar, oynuyorlar, göbek atıyorlar ki yapsınlar. Biz buna karşı değiliz. Biz o YouTuber'lar neden yapıyor demiyoruz. Yanlış anlaşılmasın.
Tabii tabii yap, doğru olan o. Yapılması gereken o bence zaten. Doğru yapıyorlar yani.
Sadece onlara gidip eğlenip göbek atıp para dökebiliyorsunuz. Bize geldiğinizde ne <laughs> neden neden diyorsunuz?
Bize de para dökün. <laughs> Bize de para verin arkadaşlar.
Çok ilginç yani.
Ya.
Sonra şey buraya yeni gelmiş psikolojisi yapıp yeni gelmiş ne deniyor ona?
Tabii diyorlar ki yeni geldi, niye destek olmuyorsunuz?
Yeni gelmiş duygusallığı yapıyorsunuz yani. E sen bir ay önce gittin göbek attın para vererek, bir ay sonra ben yeni geldim, ben üç kuruşum yok, üç, üç dolarım yok falan filan diye laf ediyorsunuz.
Ya bu da şey değil mesela dernek var burada arkadaşlar.
Çok ilginç.
İsteyen onun etkinliklerine gider ama en son yaptığı etkinlikten de biliyorsunuz para alarak yaptı ki yapmaları lazım. Çünkü o derneğin de dönmesi lazım. Bir dernek de olsa bir türlü sizden para alması gerekiyor ki döndürebilsin. E biz de YouTube'a bir emek veriyorsak, şu an bu saatte ben çıkmıyorsam Uber'e veya başka bir iş yapmıyorsam, bu videoyu çekiyorsam e bunun karşılığını hani tabii izleyici olarak da almak istiyorum ki bunlardan para talep etmiyorum. Hani izlemeniz, abone olmanız, bizi beğenmeniz sizden bir para götürmüyor. Ama diğer yandan bir işverenden veya herhangi bir reklamdan da gelir elde etmem gerekiyor ki ben o parayı alıp bu zamanımı amorti edebileyim. Ya burası sizi ilgilendiren aslında bir şey yok. Çünkü sizden kesinlikle biz hiçbir şeyle para talep etmedik.
Bu zamana kadar hiçbir şekilde ücretli etkinlik yapmadık. WhatsApp grubunuza gir, grubuna girmeniz için ücret vereceksiniz demedik. Yani inanın birçok şeyi zaten Türklerin birlikteliği için yapılıyor. Yani hiçbir YouTuber'a gidip sen şöylesin, benim ücretsiz reklamımı yapmıyorsun, sen böylesin diye mesaj attığınızı hiç zannetmiyorum. Çünkü ne cevap verirler ne de böyle bir ya da böyle bir şey yapmaz.
Cevap vermez zaten büyük ihtimalle. Ya aralarında tabii aralarında bence onlardan şey var hani abi reklam yapacağım hani nedir? O da zaten der ki bin dolar. Aa tamam abi çok pahalı gel yapmam. Konu bundan ibaret. Ama biz ya bir de mesela buna tepki gösterenlerin çoğu normal hani bizim gibi insanlar. Onlardan para talep etmediğimiz insanlar veya yaptığımız hiçbir şeyden onlardan çıkar beklemediğimiz arkadaşlar. Normal izleyici veya bir türlü bizi duyup o gruba gelmiş insanlar. Onların bunu söylüyor olmasının bir nedeni de kıskançlık olduğunu düşünüyorum. Sonuçta sosyal medya bir takip kitlesini getiriyor beraberinde. Ya tabii bizim hareketlerimiz değişmiyor arkadaşlar. Biz yani buyuz, evde de buyuz, dışarıda da buyuz. Hala insanlar aradığında aynı edinim, aynı dilay. Belki onlara farklı geliyor olabilir bu durum. Hani wow bunlar YouTube yapıyor. Aa bak duyduk ondan para almış. Aa para kazanmaya başlamışlar. Para kazanmamız, hayata oturtmamız, bir şeylerin oturuyor olması belki onlara zoruna gidiyor. Çünkü onların öyle bir isteği veya öyle bir arzusu yok diye düşünüyorum.
Ben çok şaşırıyorum ya. Gerçekten yani önceden bunları duyduğuma üzülüyordum, hayal kırıklığına uğruyordum ama artık sinirlenmeye başlıyorum. Artık tepki göstermeye başlıyorum, biliyor musun?
Biliyorum çünkü beni sinirlendirmiyor. Yani çünkü yani şey var, linç kültürü Türkiye'mizde, ülkemizde, dünyada var. Şimdi takip sayısı arttıkça o linç kültüründe bize uğrayacağını ben tahmin ediyordum. Çünkü WhatsApp grubumuzda herhalde iki yüz elli kişiyi geçti.
Bu kadar
Yani iki yüz elliden üç kişi bu linç kültürüne girmesi bana enteresan gelmiyor. Çünkü sevmeyen olduğunu çok iyi biliyorum. Bizi hiç haz etmeyen, bizden nefret eden, yani nefret demeyeyim de haz etmediğinizi biliyorum. Haz etmediğinizi, <laughs> haz etmeyen insanların olduğunu biliyorum. Olacağını da tahmin ediyorum. Yarın bir gün de olacak. Yarın bir gün de karşıma bir şeyler çıkıp sen bak böylesin, şöylesin, bak bunu yapıyorsun diyen olacak. Bana normal geliyor. Kızmıyorum ama tabii Dilay biraz daha duygusal bakıyor olaya.
ben duygusal ya artık çok sinirlendim. Başlarda gerçekten duygusal bakıyordum, üzülüyordum ama artık çok sinirlenmeye başladım. Kesinlikle muhatap olmayacağım böyle insanlarla bundan sonra. Artık yavaş yavaş o içimdeki yardımlaşma e, şey de bitiyor bence artık.
Ya benim bitmiyor benim öyle bir şeyim.
Öyle hissediyorum.
Çünkü orada iki yüz elli, iki yüz yetmiş kişi varsa üçü hataysa diğer iki yüz altmış kişiye ayıp olacak diye düşünüyorum.
Yani artık
Çünkü hepsi çok, gerçekten çok değerli insanlar var. Çok kıymetli insanlar var. Yanımızda olan da var.
öyle kesin.
Tabii o üç kişi dört kişi çıkacak abi, ona yapacak hiçbir şey yok. İleriden belki takipçi sayısı çok artarsa o on kişiye çıkacak, yüz kişiye çıkacak, inşallah bin kişiye çıkacak.
Ya biz
Tabii bence o art-, <laughs> o arttıkça, <laughs> o arttıkça bence linç kültürü daha çok, yani linç kültürü artması seni daha çok takip ediliyor anlamına geliyor bence.
biz
Öyle düşünüyorum.
ben yani o kadar zaman ayırıp her gün gelen onlarca mesaj cevap veriyordum Instagram'da. Artık o kadar hevesim kırıldı ki bu konuda.
Ben cevap veririm size arkadaşlar. <laughs> Benim hevesim kırılmıyor. Aksine ben kaos.
Yok yani bundan sonra çok seçici olacağım. Bundan sonra gerçekten böyle Tamamen kendimi açmadan önce insanlara çok şey yapmayı düşünüyorum, incelemeyi düşünüyorum yani. Çünkü bu zamana kadar yani karşılıklı belki de hayrımız dokundu. Sırf tek taraflı olarak söylemeyeyim. İnsanların bile ne kadar hadsizlik yapabileceğini gördük. Ee, bizim durumumuz bu şekilde. Bundan sonra dediğimiz gibi hiçbir hadsizliğe izin vermeyeceğiz. Direkt gruptan çıkartılacaksınız, engelleneceksiniz. Bizi anlayan, bizi seven insanlarla ilerlemek istiyoruz artık. Ee, eskiden birkaç ay önce olduğu gibi gel ne olursan ol yine gel politikamız sona ermiş bulunmakta. Üzülerek söylüyorum ki. Bundan sonra kendi hayatlarımıza daha çok odaklanıyor olacağız. Biz çok fazla e, bu yardım işlerine kafa yorup çok fazla edinişe gitmediği, evde kalıp para kaybettiği zamanlar oldu. İşte başka organizasyonlar yapmaya çalışıp toplantılar yapıp para kazanamadığı zamanlar oldu. Ama artık onlar bitti.
Arkadaşlar konuyu ben bitirmek için şunu söyleyeyim. Yani şurada ayrımı şöyle yapmak gerekiyor. Bir kolumuz var gerçekten yeni, yani herkes abi Türklerden ziyade yeni gelenler bizim derdimiz. Çünkü biz yeni geldiğimizde sosyal medyamız bu kadar aktif olmadığı için çevremiz yoktu ve çok yalnızlık hissettik. Hani burada bir ay boyunca gerçekten tek başımıza yolda yürüdük ve bir iki arkadaş çok sağ olsun, yani sağ olsun bize yardımcı oldu ama hep böyle yarım kaldık. Ne yapacağız, ne edeceğimizi bilemedik. Sosyal medyaya başlayınca YouTube'da bunları anlatıp biraz insanları bilgilendirmeye başladık. Daha sonra gruplar kurarak bu yeni gelen insanların o gruplara dahil edip onların bu soruları sorup cevap bulmasını bekledik. Biz bu koldan hiçbir zaman para talep etmedik veya para beklentimiz olmadı. Diğer bir kolumuz Instagram, YouTube ve WhatsApp grubu. Bunlar üç tane kolumuzsa büyüdükçe işverenlerin de dikkatini çekmeye başladı ve insanlar hani ben bu işi yapıyorum, şunun reklamını yapar mısın? Ben işte muhasebeye yeni başladım, muhasebe için hani hepsini arkadaşlar bana gelsin ben yapayım demeye başlayınca tamam yapabilirsin ama bunun karşılığında da bize bunu vermen gerekiyor dedik. O bağımsız işveren yani ticaret, adamın ticareti, benim ticaretim bağımsız. Bu adam buradaki ticaretime laf söylüyorsa ya bu şey mantığı, ekmek aldım, ekmeğe para verdim geçen. Abi ekmeğe tabii <laughs> benzine gittim, benzine para verdim.
Ekmekçi senden para aldı. Ne kadar kötü bir insan.
Yani aldı.
İnanamıyorum. Aldım para. Ay ne kadar kötü insanlar var ya.
Abi o da bir iş ya.
Hemen taşlayalım.
İşte bu da bir iş yani. Sosyal medya bir iş. Yani bu yalanı yok bu işin. Burası bir iş. Tabii anı birikiyor. Size bilgilendirme yapıyoruz. Bu sizin için değerli olan şey bunlar. Yani aslında iş kısmı çok sizi ilgilendirmiyor. İş kısmı bizi ilgilendiriyor. Çünkü bu iş kısmında sizinle bağlantılı hiçbir şey yok. Ha, izlen, tabii izlemeniz o iş, işi sağlıyor. O başka mesele. Biz doğru işimizi yaparsak, samimi olursak, izliyorsanız o da bize işveren tarafından daha fazla video çekmemiz için ve onun reklamını yapmak için bir para teşviği oluyor. Ya bu böyle iş arkadaşlar, sosyal medya size şu an anlatıyorum. Yani biraz düşünürseniz sosyal medyanın mantığı bu.
Gerçekten tamam, kapatalım konuyu.
Ya bu konuda burada evet artık kapatalım.
Evet.
Yani şey şey yani şey demeyin bana hani duyuyorum siz para istiyormuşsunuz reklamdan. Evet arkadaşlar doğru duyuyorsunuz. Biz reklamdan para istiyoruz.
Sizden değil, reklamdan.
Ha, senin de yarın bir gün işin olur. Büyümek istersin.
İnşallah.
<laughs> Dersin ki ya Kanada Yolu, ben böyle bir iş kurdum, para kazanacağım. Bana para kazanmam, kazanmam için yardımcı olur musunuz? Tabii ki sen de bize para kazanmada yardımcı ol. Biz de sana para kazanmada yardımcı olalım.
Ya da inşallah.
İşbirliği. Bunun ismi işbirliği. Ha buraya yazıyor ya işbirliği diye. O. Çok da para almıyoruz bu arada. Diğerleri daha fazla oluyor. Onu da söyleyeyim yani. Sorarsanız işbirliği için <laughs> yazabilirsiniz ki zaten en baştan beri özür dilerim Instagram'da işbirliği için bir kısmımız var. Mail adresim var. En baştan beri bu işi zaten yapıyorduk ve açık açık yapıyorduk. Öyle gizli bir şey değildi. Bu video biraz böyle şey, ukalaca olmuş gibi gelebilir ama gerçekten laflarımız size değil arkadaşlar.
Hiç ukalaca değil. O kadar hadsizlik yapan insanlar var ki.
Yani şimdi bu videoyu izleyecek ve bizim arkamızdan konuşan insanlar için bu videoyu çektik.
Bu hiç ukalaca değil.
Hani o kısmı böyle düşünen de olabilir hani şeyi. Yani kusura bakmayın, tatsız konular ama gerçekten son iki üç aydır hep bu konular dönüyor. Hani bak sizin hakkınızda böyle konuştular diye. Ya bir açıklama yapmış olalım. Bizim de içimiz rahat, çoğumuzu ilgilendirmiyor bu konu ama içimizi dökmemiz gerekiyordu. En güzel kanalda YouTube. Orada rahat rahat içimizi dökebiliyoruz. Tekrar ukalalık yaptıysak veya bir değişik cümle kullandıysak kusura bakmayın, biraz sinirliyiz çünkü.
Soru cevap videosuna geçiyorum. Kanada'da Türkler genelde hangi iş konuda daha çok çalışıyor diye bir soru gelmiş. Hızlı hızlı cevaplayalım bu arada, videonun vakti çok uzuyor. Kanada'da Türkler ilk gelenler özellikle genelde e, delivery işinde çalışıyorlar.
DoorDash ve Uber yapıyorlar, evet.
DoorDash ya da Uber yapıyorlar ama ondan sonra kendi işlerinde bulabiliyorlar. Kendi alanlarında da rahatça çalışabiliyorlar.
Özellikle böyle belli bir yani şey değil mesela insanlar Costco'da çalışıyor gibi belli bir kalıp benim bildiğim yok. Ya genelde Türk pizzacılar var. İlk gelenler oraya giriyor ya da en başta Uber DoorDash yapıyorlar.
Ve genelde burada Türkler bence daha çok kendi işini kurma e, yoluna gidiyor.
Tabii tabii. Ticaret kafasındayız.
Soğuk bunalıma sokuyor mu demiş. Ben çok korkarak geldim ama gerçekten çok güzel bir kış geçirdim. Evet, kış olmasından mütevellit soğuktu ama hiç korkutulacak, korkulacak bir şey yoktu bence. Vancouver için konuşuyoruz bunu bu arada.
Tabii ben Uber yaptığım için her Allah'ın günü dışarıdaydım ama hiçbir zaman bir üç dört defa böyle ellerim buz tuttu, çok üşüdüğüm zamanlar oldu ama yani bence İstanbul'da daha çok üşüyordum. Burada çok fazla böyle üşümedim. Yani o kadar çok soğuk. Vancouver çok soğuk değil.
Güzel. Evet, soğuk değil. Türkiye'de nasıl geçiyorsa kış burada da o şekilde geçti.
Belki bu sene özeldi ama bu sene güzel geçti kışımız.
Krediyle sıfır araba alıp Uber yapmak mı, ikinci ev riskine girmek mi?
Ya onunla ilgili buraya veya şuraya bir link koyayım. Bununla ilgili bir şey demiştik. Ben ik- ikinci elle de yaptım, sıfırla yaptım. Bana göre ikisi de hangisi daha az benzin harcıyorsa onunla yapmak.
Benzin önemli, evet. İşim yakın zamanda oraya gelecek, restoran açacak, sizce tutar mı orada demiş. Ya bence burada şimdi diğerlerine de bir şey söylemek istemiyorum tabii ki, yanlış anlaşılmasın ama böyle Türkiye'de yediğim gibi çok çok lezzetli Türk restoranları ne yazık ki göremedim ben. Ee, burada gelip gerçekten o işi iyi yaparsanız kesinlikle tutar. Burada birçok insan birbirini tanıyor. Çok fazla e, kulaktan kulağa duyuluyor. Eğer gerçekten kaliteli iş yaparsanız güzel müşteri çekme ihtimaliniz çok çok yüksek.
Bir de size bir fikir vereyim. Kanada Yolu iletişim hakkından işbirliği yaparsanız da hızlı büyümek için.
Yeah.
<laughs>
Ee, sosyal yaşam nasıl, kültürleri nasıl, neler yapmayı seviyorlar? Yani burada ortak bir sosyal yaşam diye bir şey yok. Herkesin farklı kültürü var. Birçok milletle bir arada yaşadığımız için herkes kendi kültürünü çok güzel yaşatıyor. Burada çeşit çeşitli işte Çin etkinliği oluyor, başka bir şey etkinliği oluyor. Herkes çeşitli çeşitli etkinlikler yapıyor ve bu etkinlikler tüm insanlara açık olduğu için siz de katılabiliyorsunuz. Birçok kültürü bir arada görüyor olmanız gerçekten çok güzel. Biz bu sene çok bir şey yapamadık. Hem işte hayat, hayata oturtmamızdan ötürü çok bilmiyorduk, duyduk ama çok böyle içinde olamadık. Seneye inşallah biraz daha fazla etkinliklere katılıp bunları size göstermiş olmayı diliyorum.
İnşallah.
<laughs> on altı yıldır Vancouver'da yaşıyorum. İnan merak edecek bir şey yok. Biliyorum, sadece yazmak istedim.
Ya eskiler biraz burayı kötülüyor. Niye bilmiyorum. Bence geldikleri yeri unutuyorlar. Yaşadıkları sıkıntıları unutuyorlar. Biz yeni gelenlerde biraz fazla övebiliyoruz. Çünkü çok hızlı geldik. Çok yakın zamanda geldik. O sıkıntıları biliyoruz. Aradaki fark bence o. Yani eskiler burayı hiç sevmiyor. Yeniler de zor geliyor ama biraz daha fazla seviyor bence.
Türkiye'ye gidiş dönüş yol masrafı olarak dolar olarak düşünce aile bütçesini sarsacak kadar etkili mi? Ee, <laughs> kuzenimin reklamını yapayım mı? Şey olacaksa bilet, bilete ihtiyacınız varsa benim kuzenim de uygun fiyatlardan bilet, işbirliği değil, <laughs> kuzen birliği.
İşbirliği.
Kuzenim bir acentada çalışıyor, Türkiye'de çalışıyor ve uygun fiyatlarla gerçekten gidiş dönüş uçak biletlerini ayarlayabiliyor. Eğer böyle bir ihtiyacınız varsa size onunla görüştürebilirim. Biz, biz ailecek tabii ki kendisiyle çalışıyoruz. Çalışıyoruz derken yani biletlerimizi kendisinden alıyoruz demek istedim.
Senin sorunun sonunda evet çok zor oluyor. Biz öyle yani mesela bu sene Türkiye'ye gidemeyeceğiz uçak pahalılığından. Bir de şöyle düşünün. Uçakla gitmek demek on iki saat jet lag falan. Yani on beş günlüğüne gidemiyorsun. Böyle en az bir ay kalman gerekiyor. Bir ay orada kalmak demek bir ay burada çalışamayacaksın demek. Bir ay çalışamayacaksın demek buradaki bir ay masrafları da artacak demek. Uçak bileti, bu, buradaki masraflar, bir ay çalışamayacak olmak yani gerçekten böyle on bin dolarlara dayanılıyor. O yüzden evet uçak yani büyük sıkıntı.
Ya şey olursa, burada sabit bir işiniz varsa ve yıllık izin alıp gidiyorsanız aylık sonuçta paranız yatacak.
Tabii.
O sizi çok etkilemez. Ama biz kendimiz için düşünüyoruz. Edin gelmek isterse ya da ben iş, işten çıkmam gerekiyor gelmek için, Türkiye'ye gitmek için. Öyle bir durum söz konusu olursa çalışmadığımız zamanlar tabii ki kayıp. Buradaki masraflar da sabit giderler de durmadığı için biz Türkiye'ye gittiğimizde o aile bütçesini bayağı sarsacak bir durum.
Tabii de yani yıllık izinlerde on beş gün falan, yani on beş gün için gitmeye değer tabii. Ailemiz orada ama çok zor abi, çok sıkıntılı işler.
Bakalım onları da ileride paylaşırız. Gitme gibi bir düşüncemiz, düşüncemizden ziyade isteğimiz çok çok fazla. Öyle bir şey olur mu bilmiyorum. Olursa zaten hep beraber yaşıyor olacağız. Bu arada benim on sekiz Mayıs'ta ablam geliyor. Söylemiş miydim bilmiyorum, <laughs> eklemek istedim.
Eşim hamile, turist vizesiyle gelsek çocuk orada da olsa Kanada vatandaşı olur mu? Yes, Kanada vatandaşı olur. Haftada kaç gün okula gidiyorsunuz?
Hiç.
Hiç gün, Allah'ıma şükürler olsun.
Hiç gün.
Haftada hiç gün okula gidiyorum. Çünkü artık full time çalışıyorum arkadaşlar. Kredi skorumun ev kiralamaya, araç almaya yetecek seviyeye gelmesi kaç ay sürer ortalama?
Bir ay da olabilir, altı ay da olabilir. Çünkü burada yaptığınız her işlem kredi skorunu etkiliyor. Bizim dört ay gibi bir süreçte toparladık. Çünkü kredi kartını ya olur gelir buraya yüz bin dolarla, bankada yüz bin dolar olur.
Bir ay olur mu gerçekten?
Her şeye yeter o yani. O kredi skoru direkt kredi skorunu çünkü etkileyen bir faktör de bankadaki paranız. Sadece kredi skoruna bakmıyorlar. Giriş çıkışlarına bakıyorlar. Direkt kredi skoru istiyorsanız tabii altı yedi ay, bir sene ideal. Ama arkadaşlar o sizin tamamen size bağlı. Hani kredi skorunu artıracağım, düşüreceğim. Sizin harcamalarınıza, düzenli ödemelerinize bağlı olduğu için altı ay bence ideal.
Kanada gerçekten kötü durumda mı iş ve ev olanakları açısından? Yani şöyle, bu konuda şöyle bir tavsiye verebilirim. İşte bizim de aslında yapmaya çalıştığımız bu zamana kadar bu network'ü, insanlarla olan iletişimimizi güçlendirmek, sizin de insanlarla olan iletişiminizi güçlendirmek, yeni insanlar tanımanızı sağlamaya çıkıyor aslında bu kapıda. Referans olayı çok önemli. Eğer çalışmak istediğiniz yerde gerçekten sizi seven, tanıyan ve referans olabilecek kıymetli insanlar varsa işe alınmanız çok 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 kolaylaşıyor. Benim sağ olsun böyle bir tanıdığım vardı. Kendisini çok fazla seviyorum. Ee, bana yani geçi belki geçemeyeceğim, çok iyi geçmeyen bir interview'um olsa bile e, işe girmeme yardımcı olmuştu. İşe girmemin en önemli nedeniydi. O yüzden ben çok fazla bir iş arama sürecine girmedim Kanada'da. E, size de tavsiye vereceğim, verebileceğim konu ev, evde olsa, işte olsa gerçekten iyi yerlerde iyi insanlar tanıyor, tanıyor e, olmanız önemli. Bu aslında demek olmuyor ki torpil, liyakatsızlık. Tabii ki sizin background'unuz, sizin duruşunuz, interview'daki bilginiz önemli. Ee, ama eğer insanlar sizin yapabileceğinize inanırsa o referans çok çok insanın ön, önüne geçmenize neden olabiliyor.
Tabii. Dilay'la ortak arkadaşımız. Ben gitsem başvursaydım <laughs> beni almazlardı. Çünkü konuyla ne okulum var ne bir belgem var. Dilay o okulu okudu ve belgesini aldığı için orada referans devreye giriyor yani.
Tabii. Evet.
Yoksa torpil değil evet.
Ee, son olarak şunu da okuyayım. Aslında daha fazla soru var ama
Çok soru var arkadaşlar ama yani birçoğu aynı, birçoğu da şey de yani YouTube'da paylaştığımız konular, Instagram'da paylaştığımız konular, onlara buraya yer almadık.
video çok uzadı.
Bir geçmişimize bakarsanız orada görürsünüz.
Bir tane daha cevaplayalım istersen.
Tabii.
beş bin dolar maaşlar kira maaşlar <laughs> maaşla kira ödemeden öğrenci olarak geçinebilir miyim orada? Çok rahat geçinebilirsiniz. Bizim bebeğimiz olduğu halde, evimiz kira olduğu halde altı bin yedi yüz mü hesaplamıştık? En son sizinle hesaplamıştık.
Ha, buraya koyuyorum gene.
O civar bir şeydi. Yani birçok şey içinden çık-, kirayı ve çocuğu içinden çıktığın zaman biz iki kişi bile geçiniriz. Hayli hayli geçiniriz. O yüzden sen de geçinebilirsin öğrenci arkadaşım. Benim bu videoda diyeceklerim, <laughs> sen niye sürekli bana yanına yanına gülüyorsun bu videoda?
Seni izliyorum, komik geliyor.
Ben bu videoda birazcık asabiyim arkadaşlar.
Tamam seni.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Yani takip ederseniz çok sevinirim çünkü biraz bu aralar motivasyon düştü. Hani hatta so, bu, yani bugün konuştuk, acaba devam etsek mi, artık biraz çekilsek mi kenara diye. Yani anlattığımız en baştaki konu, bir daha girmeyeyim oraya. Sizin abone olmanız, bu videoyu beğenmeniz bizi hani motive edecektir. Eğer sizin için zahmet olmazsa, eğer videoyu beğendiyseniz destek olursanız seviniriz.
Valla zaman zaman da gerçekten diyorum biz niye uğraşıyoruz ki, tamamen çıkalım yani her şeyden, her platformdan boşuna uğraşmayalım. Zaman zaman diyorum ki neden iki olay yaşadık diye kendimize şey.
Çünkü arkadaşlar gerçekten çok değerli arkadaşlar edindik ve YouTube sayesinde çok değerli insan tanıştık YouTube sayesinde.
Evet.
Yani o yüzden bir kısmımız dediği gibi Dilay'ın bırakmak isterken bir kısmımız da o değerli insanları kaybetmek, bundan sonra tanışacağımız değerli insanları da kaybetmek istemediğimiz için
Evet, gerçekten o insanlara gerçekten o insanları yarı yolda bırakmak istemediğimiz için, çok değer verdiğimiz için durabiliyoruz bence, devam edebiliyoruz.
bilmiyorum işte o, bence bu yani.
Paradan gerçekten kazandığımız hiçbir şey bu arada. Çok çok cüzi miktarlarda.
Tabii ya, on bin dolar bir reklam on bin dolar arkadaşlar, para mı ya?
<laughs> Buna rağmen bu kadar eleştiri. Neyse, eleştiriliyorsak bir şeyleri doğru yapıyoruz demektir bence. Videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.
<laughs> Hoşçakalın.
Hoşça kalın.